Sevgili arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Ben Falastra ailesinden tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Ben, kartlarım ve kocaman Falastra ailesi şimdi buradayız. 21-27 Aralık 2020 haftası burçlara göre tarot açılımında Yükselen Burcu Başak, Güneş Burcu Başak olan takipçilerimiz. Haydi bakalım astrolojik veriler neleri söylüyor? Evet, sizler için çok önemli bir süreç, bir dönem. Her bir burç için çok önemli. Çünkü gökyüzündeki Satürn burç değiştirdi, Kova burcuna geçti. Hava elementi ve Satürn'ün sınavları çok daha farklı konularla hepimizi ilgilendiren bütüne yönelik konulara yöneldi. Evet, hep birlikte hareket edip hep birlikte zaten yükseleceğiz ve güçleneceğiz. Jüpiter, o bollukları, fırsatları, şansları, bereketi getiren Jüpiter. Tabii ki yönetmeyi bilirseniz eğer. Jüpiter Kova burcunda, evet düşünebiliyor musunuz? Hava burçlarının enerjisini ve hava elementinin gökyüzündeki etkisini ve hayatlarımıza getirisini. Bir de üstelik 30 Kasım ve 14 Aralık'ta gerçekleşen İkizler Yay aksındaki tutulmayla birlikte haydi bakalım yılın sonuna doğru giderken yepyeni bir hayat, yepyeni bir süreç başlıyor. Evet, hepimiz için zorlayıcı ama her zorluğun arkasında o kadar güzellikler gizli ki. Hadi bakalım şimdi kartlarımız bize yol göstersin. Astrolojik olarak. Sevgili yükselen Burcu Başak, Güneş Burcu Başak olan takipçilerim, izleyicilerim. Ne sizi çok yordu? Yoruluyorsunuz. Hala da yorulmaya devam. Çok emek sarf ediyorsunuz. Sizde zaten şöyle bir şey vardır. Bir de Mars'ınız da Başak'taysa bir Başak bedenini kullanmadan, yorulmadan bir iş yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Ama sizi en fazla yoran ne biliyor musunuz? Zihniniz. Çünkü o kadar çok şey düşünüyorsunuz ki bir şey yapıyorsunuz tekrar. Ah ben şöyle söylüyorum, resmen aklınızı yakıyorsunuz. Evet, ya akıl tutulması yaşıyorsunuz. Çünkü o zihin hiç susmuyor. O kadar çok detay, o kadar çok detay bir şey yapıyorsunuz ama aynı zamanda haksızlık yok. Gerçekten en fazla çalışıp emek sarf eden fakat sanki hiçbir şey yapmıyormuş gibi. Çünkü niye elle tutulur ortada bir şeyler olmadığı için sanki size hiçbir şey yapmıyormuş gibi geliyor. Hevesiniz böyle kırılmış bir vaziyette. Hayır, hevesiniz kırmasın. Enerjiler çok yüksek. Çok destekleyici, kuvvetleyici etkiler, enerjiler varken siz akıl, mantık çerçevesinde stratejik, planlı, programlı davranarak öyle hareket etmeyi öğrenmek zorundasınız. Dengeler değişiyor. Çok yoruldunuz ama dengeler değişiyor. Ben kule için hep şunu söylerim. Bunu gördünüz. Eyvah bitti gitti ah ah vah vah yok. Yok. Dengeler değişiyor. Hepimiz değişeceğiz zaten. Bakın Açılımın başında size onu söyledim. Çok büyük enerjiler söz konusu. Ve hep birlikte yaşayacağız bunu. Ama sevgili Başaklar'da şöyle bir şey var ki çok cephede savaşıyorum, o kadar yoruldum, hiçbir gayretimin sonucunda da ödül ya da mükafat olarak ya da ortada olan bir şey yok geriye dönen diyorsunuz. Hayır, hayır diyorum. Ne yapacaksınız? Stratejik, planlı, programlı, aklınızı mantığınızla harmanlayarak akıllıca hareket edeceksiniz. Çabaya, üretmeye, üretmek zorundasınız. Hepimiz zorundayız. Ama dediğim gibi çalışmaya devam. Çalışan kazanır, elması kızarır derim ben Başak Burçları için. Evet, Başak Burçları bakalım dişil enerji neler söylüyor. Şöyle şu kartlarla bir harmanlansın. Kartlarla bir harmanlansın. Ben çok seviyorum birbirinin enerjilerini almalarını. Bayılıyorum çünkü her şey enerji. Görünenin arkası görünmeyen kartlar. Aa, bakar mısınız kartlara? Şimdi yükselen Başak, Güneş Burcu Başak olan dişil enerji diyor ki adalet, ilahi adalet gelecek, hak hukuk beni bulacak. Bakın burada çok ince bir çizgi var. Denge. Size ne diyor? Denge. Size ben ne dedim? Dengenizi kurun. Hak, hukuk, adalet ve verdiğiniz çabaların, emeklerin gayreti size geriye dönecek. Ne mutlu sizlere. Ve yükselen Başak, Güneş Burcu Başak, eril enerjiye baktığımda ah biraz şakacısınız, ah biraz bir takım şeyleri ciddiye almıyor musunuz yoksa almıyor gibi görünmek mi işinize geliyor? Yani birazcık bir ego var, birazcık bir mizah var ama <laughs> öyle söyleyeyim ben size. Güç mücadelesi içerisindesiniz. Evet, aynı zamanda partnerlerle bir güç mücadelesi içerisinde olan bir eril enerji, eril başağı görüyorum ben. Ve aslında sizi birazcık böyle, şimdi dişil enerji için konuşuyorum. Sanki böyle sizleri ciddiye almıyormuş, lay lay yapıyormuş, alttan alıyormuş, olayın sorumluluğunun farkında değilmiş gibi aslında o şekilde hareket ediyor. Takılmayın buna. Çünkü bu şekilde hareket etmez. Siz de aynı stratejiyle ona yaklaşın bakalım tepkisi ne olacak. Çünkü bir noktada bir yerde bu şekilde davranmayı bırakıp olay, konu ya da durumla ilgili daha sorumlu bir şekilde, sorumlu bakın, sorumluluk alarak, bir sorumluluğun altına girerek demiyorum, daha bir ciddiyetle yaklaşmak zorunda olduğunu öğrenecek. Sakın Yükselen Başak, Güneş Burcu Başak olan dişil enerjiler. Sinirlenmiyorsunuz, sakinliğinizi koruyorsunuz, unutmayın. Dengeyi kurmak sizde, hak, hukuk, adalet sizden yana. Yükselen Başak, Güneş Burcu Başak olan izleyicilerimiz. Evet, eril enerji özellikle. Eril enerji, burada birazcık lay lay yapmak ya da işi gırgır şamataya şakaya vurmak aslında önünüzde çözülmesi gereken konu ve durumlarla ilgili size hani başarı getirecek bir yaklaşım değil. Benden söylemesi. Hadi bakalım, ben geri dönüşlerinizi bekliyorum. Önümüzdeki haftaki açılımda yükselen Başak ve Güneş Burcu Başaklarla ilgili etkileri sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kalın.